Üniversite TV ekranlarından herkese merhaba. Mesleki Gündem programımızın bugün çok güzel, özel bir konuğu var. Örnek direksiyon eğitmeni Büşra Karahan.
Araba kullanmak kadınların hayali ve gerçekten bu hayali 30 sene, 40 sene öteleyen kadınlar var etrafımda. Gerçekten buna ulaşmak istiyorlar. Diyorlar ki ya biz 30 sene öncesinde eşimden bir ders aldım ama oturduk beraber işte bana bir hakareti yüzünden arabaya küstüm. Asla bir daha ben araba kullanmayacağım dedim ve ben 30 sene boyunca hayalimi öteledim. Bir başka teyze yine aynı şekilde ben 37 sene boyunca bu hatayı yaptım ama şu anda araba kullanmak istiyorum diyen 63 yaşında bir teyzemiz var. Buradan aslında bize çıkan örnek şu: kaç yaşında olursanız olsun hayallerinizi ötelediğinizde günü geldiğinde o hayalin gerçekleşeceğinize inandırıyorsunuz kendinizi. Önce hayalini kuruyorsunuz. Ondan sonrasında zaten süreç devam ediyor. Eşlerin araba kullanmasını istiyorlar erkekler. Fakat isterken öğretim moduna geçtikleri zaman yaptıkları şey aslında karşısındaki eşine ne yapması gerektiğini söylese o kadın onu bir şekilde anlayıp uygulayıp yapacak. Ama sabır göstermeyip bağırarak, çeşitli hakaret içeren sözlerle, ses tonunu yükselterek ya bırak yapamıyorsun edemiyorsun deyip o kadıncağızı ruh dünyasını aşağıya çektiğinde kadın zaten otomatik olarak ben yapamıyorum.
Evet.
Tamam bitti. Benim için bitti. Eşim de bunu söylüyor. Demek ki oğlum da bunu söylüyor. İşte ne bileyim gelinim de bunu söylüyor. Kızım da bunu söylüyor. Demek ki bunda var bir şey deyip kendilerini aşağıya çekiyorlar. Hayallerinizi kimsenin yıkmasına izin vermeyin. Önce aynanın karşısına geçtiğiniz insan için bir şeyler yapın ve başarmaktan korkmayın. İnanın onu başaracağınıza ve deyin ki ben bunu yapacağım. Ben hayallerime kavuşacağım ve Allah'ın izniyle hedef koyun. Ben şu tarihte şu yere arabamla gideceğim. Bu hedefi kendinize koyun ve ona inandırın kendinizi diyorum. Her zaman yılmayın, başarmaya kendinize odaklayın, umudunuzu yitirmeyin.
Üniversite TV ekranlarından herkese merhaba. Mesleki Gündem programımızın bugün çok güzel, özel bir konuğu var. Örnek direksiyon eğitmeni Büşra Karahan. Büşra Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Merhabalar Lale Hanım.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ediyorum. İyiyim. Elhamdülillah enerji doluyum diyeyim.
<laughs> Maşallah. Biz sizi tanıyoruz. Ancak tanımayan sevgili izleyicilerimiz için biraz kendinizi tanıtır mısınız? Örnek dedim çünkü gerçekten bu anlamda özellikle kadınlara inanılmaz derecede örnek olan bir direksiyon eğitmenisiniz. Sizden inanılmaz feyiz alanlar var. Geri bildirimleri zaten siz söylersiniz birazdan.
Evet.
Tanıyalım mı sizi?
Tabii ki. Büşra Karahan kimdir? <laughs> Evet, bilmeyenler için. 3 çocuk annesi. Hayatı aslında başarıya doğru odaklamış. Her türlü olumsuzluğa rağmen hayatı yaşayıp bir şekilde çocuklarına örnek olmaya çalışan bir anne. Her şeyin ötesinde bu. Sonrasında da sanki böyle kadınların hayatta başarmak istedikleri her şeyi aslında isteyip de başaramadığını gören ve onların hayatına bir dokunuşla böyle gönderilmiş biri olarak aslında görüyorum belki de kendimi. Son zamanlarda bu daha da arttı. Çünkü Araba kullanmak kadınların hayali ve gerçekten bu hayali 30 sene, 40 sene öteleyen kadınlar var etrafımda ve gerçekten buna ulaşmak istiyorlar. Diyorlar ki ya biz 30 sene öncesinde eşimden bir ders aldım ama oturduk beraber, işte bana bir hakareti yüzünden arabaya küstüm. Asla bir daha ben araba kullanmayacağım dedim ve ben 30 sene boyunca hayalimi öteledim. Bir başka teyze yine aynı şekilde ben 37 sene boyunca bu hatayı yaptım ama şu anda araba kullanmak istiyorum diyen 63 yaşında bir teyzemiz var.
Ne kadar güzel.
Yani buradan aslında bize çıkan örnek şu. Kaç yaşında olursanız olsun hayallerinizi ötelediğinizde aslında günü geldiğinde o hayalin gerçekleşeceğinize inandırıyorsunuz kendinizi.
Evet.
Hazreti Ali'nin bir sözü vardır. Allah nasip etmeyeceği şeyi hayal ettirmezmiş diye.
Evet.
Gerçekten nasip edecekse önce hayalini kuruyorsunuz. Ondan sonrasında zaten süreç devam ediyor. Öğrencilerim bana bazen gelip de, ben direkt böyle konuya giriyorum <laughs> anlatıyorum.
<laughs> Ben de hiç bölmüyorum zaten. <laughs>
Gelip de bana soruyorlar. Hocam diyorlar biz nasıl başaracağız? Yani bu kadar etrafımızda olumsuzluk varken, bu kadar eşlerimiz bize destek değil de köstek oluyorken, işte arabalarını bizden daha çok sevip bize vermek istemiyorken biz nasıl başaracağız dediğinde ben onlara şunu söylüyorum.
Aha.
Siz öncelikle kendiniz için başarmalısınız. Yani aynaya baktığınızda eğer ben güzelim, ben bugün iyiyim, ben kendime bunu yakıştırıyorum diyebiliyorsanız araba kullanmayı da öncelikle kendiniz için. İşte telefon açıyorlar, hocam çocukları okula bırakmam gerekiyor, benim acilen araba kullanmam gerekiyor. Hayır diyorum, çocuklar için yapmamalısın. Bunu önce kendin için yapmalısın.
Kendin için. Evet.
Hayatta yaptığımız her şey böyle aslında. Önce kendimiz için yaptığımız zaman o zaman başarıya giden yolu buluyoruz aslında.
Evet. Benim şu cümleden anladığım, yani toparlamam gerekirse bu anlatımı, eşlerden araba kullanımı öğrenilmeyecek. Ben bunu anladım.
Kesinlikle.
<laughs> Yani.
<laughs> Hatta bir Reels videom var, kocadan hoca olmaz diye.
Kesinlikle.
Bunlar çok net. Neden? Bir önceki gene çekimde de anlatmıştım. Şunu söylüyorum, yani eşler aslında eşlerin araba kullanmasını istiyorlar erkekler. Fakat isterken öğretim moduna geçtikleri zaman yaptıkları şey aslında karşısındaki eşine ne yapması gerektiğini söylese o kadın onu bir şekilde anlayıp uygulayıp yapacak. Ama sabır göstermeyip bağırarak, çeşitli hakaret içeren sözlerle, ses tonunu yükselterek ya bırak yapamıyorsun edemiyorsun deyip o kadıncağızı ruh dünyasını aşağıya çektiğinde kadın zaten otomatik olarak ben yapamıyorum.
Evet.
Tamam bitti. Benim için bitti. Eşim de bunu söylüyor. Demek ki oğlum da bunu söylüyor. İşte ne bileyim gelinim de bunu söylüyor. Kızım da bunu söylüyor. Demek ki bunda var bir şey deyip kendilerini aşağıya çekiyorlar. Her zaman diyorum ki hayır, bunu yapmayın. Hiç kimsenin aşağıya çekmesine izin vermeyin. Deneyin. Deyin ki denedim yapamadım. Ama denemeden direkt aklınızdaki olumsuz negatif düşünceyi çekmeyin.
Evet.
Buyurun.
Peki bir şey söyleyeceğim. Yani şu anda hep önce erkeklerin ehliyeti var. Kadınlara, eşlerine araba kullanmayı öğretiyor. Bunun tam tersi örneğiyle hiç karşılaştınız mı? Kadın önce ehliyetini almıştır, profesyonel bir şofördür. Kocasına eğitim veriyordur.
Şöyle, isim vermeden böyle bir şey değil, ehliyet alanlar değil de araba kullanma noktasında geçen hafta bir öğrencimle bunu yaşadık.
Gördünüz mü bunu?
Şöyle bir Evet, çok şükür.
Şükür bunu gördük yani. <chuckles>
Şöyle, yeni evli çift, ehliyetleri ikisinin de var fakat arabayı yeni almışlar, ikisi de acemi.
Evet.
Kızcağız benden ders alıyor. Dersi bitirdi elhamdülillah, trafiğe çıkar hale geldi.
Şükür.
Son gün, yani dersimizin son günü, son 10 dakikasında diyeyim, eşi geldi, selam verdi. İşte aleykümselam. Ya hocam ben de dedi bir parkla ilgili bir şey sorabilir miyim? Tabii dedim, isterseniz gelin bir sefer de siz deneyin. Eşi arkaya oturdu. Beyefendi öne oturdu ve bizim yaklaşık 8 ders boyunca hanımefendiyle çalıştığımız tüm derslerde hep kendini şey diyordu hanımefendi. Ya işte ben yapamayacağım, ya olmuyor galiba, tam istediğim gibi olmuyor hocam, nasıl olacak, yapabilecek miyim? Sürekli bunları söylüyordu kendine. Eşi arabaya oturduğunda aslında kendinin ne kadar ilerlediğini ve yol kat ettiğini gördü. Ve ilk defa bir erkeğe <laughs> dedim ki tebrik ediyorum, siz de başaracaksınız, ben buna inanıyorum.
Ay.
Gerçekten o daha da acemiydi. Döndüm dedim ki hanımefendiye, lütfen dedim ne öğrendiyseniz eşinize de bunları öğretin. Çünkü gerçekten hem manuel bir araçtı. Ayakları ve beyin koordinasyonu, el koordinasyonu hepsinin bir arada olması gerekiyor.
Evet.
Fakat şu an o çok zayıf. Bir şeyler yapmak istiyor. Dolayısıyla bir erkeklik içgüdüsü var. Bunlara ulaşmaya çalışıyor. Ama ister istemez biraz daha böyle kendini daha zayıf hissediyor. Ama güçlü de olmak istiyor. Dedim ki ne öğrendiysen öğret ki o da bir şekilde ulaşsın ve elhamdülillah şu an ona öğretiyor.
Evet.
Eşi öğretiyor yani.
Ya ne kadar güzel bu örneği duydum açıkçası.
<laughs> Evet.
Ben mutlu oldum. Genelde erkekler kadınlara eş olarak bir şey öğretirler ki öğretemiyorlar. Onu da konuşuyoruz zaten.
<laughs>
Bağırıyorlar, çağırıyorlar. Sonra sizlere gelmek durumunda kalıyorlar. Peki sizin şu anda kursiyerleriniz sadece kadın mı? Yani erkekler yok mu?
Ben genel olarak şöyle, kursiyerler tabii ki ben kursa, derse çıktığım zaman o zaman oluyor ama ben şu anda genel olarak özel derslere çıkıyorum ve zaten vakit de yetmiyor ve sadece kadın ağırlıklı.
Ağırlıklı mı ya da? O da bir kursiyer ya. Evet.
Yani ben tercih etmiyorum erkeğe ders vermeyi. Çünkü çok daha rahat olmuyor. Yani biraz daha farklı oluyor o süreçler. Kadınlarla daha rahat çalışabiliyorsunuz. Daha rahat birbirinizi anlıyorsunuz. Bazen dersin ortasında hocam bir dakika ya diyor. Ben algım durdu ama bir şey anlatmam lazım diyor. Bir bakıyorum yan koltuğa hüngür hüngür ağlamaya başlıyor ve hayatından bir kesit anlatıyor.
Ay.
Ve o anda dersi bırakıyoruz. Bir 10-15 dakika psikolojik bir motive, yani bir yaşam koçu gibi. Ben hatta İşte esprisini yapıyorum öğrencilerime. Diyorum ki ya bakın ben sadece direksiyon hocanız değilim sizin. Ben sizin aynı zamanda hem psikoloğunuzum hem de pilates eğitmeni gibi düşünün. Neden diyeceksiniz? Aracın hem içten hem dıştan tanımaları gerekiyor kullanacakları aracı. Dolayısıyla park etme tekniklerini gösterirken ya da yanaşmayı gösterirken ben sürekli arabadan indirip bindiriyorum öğrencilerimi. O bana soruyor, hocam ne kadar var orada? Hadi in aşağı. Bana mı sordun? Hadi in aşağı diyorum. <laughs> İniyor arabadan, bakıyor. Tekrardan arabaya biniyor. Ha evet aslında varmış, ben niye bunu yapıyorum ki diyor. Ama ben ona biraz daha git, biraz daha git desem o biraz daha ne kadar bilmiyor ki.
Evet.
Onu aşması açısından sürekli arabadan indirip bindiriyorum. Diyorum ki benim sayemde zayıflayacaksınız, formda kalacaksınız. <laughs> Bunun da etkisi.
Evet. Her araçta park sensörü ya da bir iç kamera vesaire falan yok. Doğal olarak o park ederken ki arada kalan <coughs> kısımla arka tekerin ne kadar değdiğini kendi kavraması gerekiyor.
Hayır, yok.
Her zaman yanımızda ikinci bir kişi olup geri gel, geri gel ya da yana yaklaş mı diyecek.
Yok, yok.
Onun için kendi algılarının dört dörtlük açık olması gerekiyor vurguladınız zaten.
Kesinlikle.
<clears throat> Peki ben sizin sosyal medya hesaplarınızda gerçekten görüyorum hikayelerde kocaman bir aracı park ettiniz.
Evet.
Edebilirsiniz. Buna ne oldu da evet ben bunu park ettim diyerek onu yayınladınız? Size yapamazsınız mı dediler?
<laughs> Zaten bana yapamazsınız deseler de ben onu duymam da. Yani şöyle ilk evet, genel olarak bir mantık var.
Ya da kadın yapamaz olarak mı algıladılar?
Şu arabayla ilk park etmiştim ben, minik bir arabayla. Bunu da böyle bir mağazaya gitmiştik oğlumla. Orada böyle dedim ki ya ben bu videoyu çekeyim. O zaman başka bir firmada da çalışıyorum yani full time. Dedim ki ben bunu çekeyim bir atayım bakayım ne olacak. O arada da yorumlar o kadar çok geldi ki ya ne var bunda? Küçücük araba, hap kadar araba elinle koymuştu gibi olmuşsun falan. Orada böyle bir aklımda bir çağrışım oldu. Dedim ki ya ben SRC belgem var benim. Büyük araç kullanabiliyorum. Dedim ki ben niye büyük araç kullanmıyorum? Hemen bir tane bir kardeşim vardı benim. Onu aradım. Dedim ki ya Murat bana bir tane dedim servis bulabilir misin? Dedi ki bulurum abla ama 2 gün içinde bul çünkü hani vakit geçirmemem lazım. Çekimi yapmam lazım dedi.
Sıcağına. <chuckles>
Evet. Sonra tamam dedi. Ertesi sabah ben iş yerine gittim. 8.30'da mesaim başlamıştı. Beni aradı. Abla iş yerinde misin? Dedim evet. Dedi ki 9'da geliyoruz. 9'u 10 geçe servis aracının çıkmış olması lazım oradan. Halledebilir misin? Dedim getir. O arada geldi. Benim çalıştığım yerin bahçesiydi orası. Geldi. Hemen sadece 2 çekim. Bitirdik ve gittik. Bir saat sonra paylaşım yaptım. Anında 17 dakika içinde 30.000 beğeni aldı o. Kadınlar park edemez demişlerdir. Part 2 yaptım. Şimdi biraz da muzur bir yapı da var bende.
Evet.
Yani biraz tatlı sert atışıyorum da. Altına da şey yazdım. İlla tır mı kullanalım diye. <laughs> Daha sonra gene alta yorumlar geldi. O yorumlarda işte paralel park yap da görelim falan oldu. Dedim ki ya bu beni güzel bir yere sürüklüyor. Ben bir de paralel park yapayım. Onu da yaptım. Part 3 olarak onu da yayınladım. O part 3'ün altına bir yorum gelmişti. Dediler ki ya bunlarda ne var? Yani sen işte hocasın, eğitmensin. Tofaş Kartal park et de biz seni görelim.
Dedim ki iyi fikir, mantıklı, tamam dedim ve gittim Tofaş aramaya başladım.
Allah Allah.
Ya diyorum ki yazıyorum sosyal medyada tanıdık olan birisinin bir Tofaş Kartal arabası var mı? Hani bana sadece park edeceğim ve bırakacağım. Hiçbir yerden bulamadım. Bir gün eve gidiyorum bir akşam. Tam böyle mahallenin girişine girdim. Böyle bir tane araba karşıdan geliyor. Yok, önümde gidiyor. Selektör yaptım. Kartal bir araba. Selektör yaptım ama tanımıyorum adamı. <laughs> Adam bir şaşırdı. Bir saniye dedim, böyle yanına durdum. Durdu. Çok özür diliyorum dedim. Ya ben direksiyon hocasıyım. Videolar çekiyorum. Arabanızı bir kere park edebilir miyim dedim. <laughs> Adam böyle bir baktı. Nasıl yani dedi. Bana dedim bunu şey yapar mısınız? Tamam dedi. 2 gün sonra orada oturuyormuş zaten. 2 gün sonra ben gittim kapısına. Arabayı aldım, park ettim. Onun altına da şunu yazdım. Hem manuel, hem Tofaş, hem yokuş, hem paralel park. Eğer rengini beğenmediyseniz başka renkle park edeyim diye.
<chuckles> Evet, onu da görmüştüm. <chuckles>
<laughs> Tabii böyle devam etti bu silsile.
Evet.
Mesela arada eğlenceli videolar da gene aynı şekilde çekmeye devam ettim. Ve orada insanların aslında araba kullanmanın çok da böyle stresli bir şey olmadığını göstermeye çalışıyorum orada. Yani eğlenin, o araba kullanırken öğrendiğiniz zaman yapamayacağınız şey yok. İnsan bilmediği şeyin yabancısıdır. Şimdi özellikle kadınlara şunu söylüyorum. Diyorum ki beni arıyorlar. Hocam işte biz acaba yapabilecek miyiz? Korkuyorum. Birine çarpar mıyım? Ezer miyim? Onlara şunu soruyorum. İlk evlendiğiniz zaman ya da evlenmeden önce yemek yapmayı biliyor muydunuz? Diyorlar ki hocam yani bilmiyorduk. Korkunuz yok muydu? İlk misafir ağırladığınız günleri düşünün.
Evet.
Orada yok muydu? Ne yapıyordunuz siz? Tedirgindiniz, annenizi arıyordunuz, YouTube'a bakıyordunuz, işte bir şekilde internetten araştırıyordunuz. Ama ne yapıyordunuz? En sonunda çok güzel bir şekilde 4-5 saatte de olsa hazırlığınızı tamamlıyordunuz. Şimdi misafir gelecek deseler yarım saat içinde 100 tane 4 tane yemek çeşidi yapıp ortaya çıkarırsınız. Veya bir soğan kavurması da 100 çeşit yemek çıkarırsınız ortaya.
Evet.
Aslında işin mantığı bu. Teknik ve mantık öğrendikleri zaman bu işin çok daha kısa sürede öğrenebileceğini görüyorlar. Yani ezber sistem değil, tamamen işin mantığını ve tekniğini öğreniyorlar.
Kesinlikle. Burada aslında sosyolojik ve psikolojik olarak o algıya baktığımızda kadınlar neden hiçbir şey başaramaz? Yani ya da ne bileyim bir erkeğin gölgesinde kalır. Ya ben de araç kullanabiliyorum, eşim de araç kullanabiliyor, erkek kardeşim de babam da kullanabiliyor. İlla hem Tofaş, hem paralel, hem normal manuel vites. Rengini mi beğenmediniz kısmını getirmişler siz gerçekten.
Evet.
Yok, çok komik, çok güzel, çok da sizi teşvik edici bir şey olmuş aslında ama ne gerek var? Yani niye bir erkek eğitmenin paylaşımlarının altına hadi şunu da yap, bunu da yap demiyorlar? Yani nedir bu insanların kadın erkek arasındaki araç kullanmak ya bu?
Aslında olay şu, yani erkek erkekliğini bilse, kadın kadınlığını bilse, herkes devam etse ve birbirine saygılı olsa böyle bir şey çıkmıyor. Ama erkekler Araba kullanmanın sadece kendilerine has özelliklerde olduğunu savunuyorlar.
Evet.
Yani sadece onlar kullanabilirler. Onlar en iyi şekilde. Bir de anne karnından doğurdukları gibi sanki araba kullanmaya başlıyorlar. Yani hiç hata yapmıyorlarmış gibi. Ama bu her şeyde böyle. Yani maalesef bu belki yetiştirilme tarzlarından da kaynaklı olan bir şey.
Kesinlikle.
Ama biz artık zamanla o algıyı açmaya çalışıyoruz. Ve ben şu an beni takip eden tüm takipçilerime şunu söylüyorum. Lütfen kız çocuklarınıza da oyuncak araba alın. Ya işte çok ilgilenmiyor. İlgilenmiyor değil. Akülü araba değil. İşte bu uzaktan kumandalı arabalardan. Alın bir oynasın. Yani o çocuk orada o yaşlarda araba ileri mi gidiyor, geri mi gidiyor, sağa çevirdiğinde ne oluyor? Aynı erkek çocukları gibi onlarda da bu oluşmaya başlasın. O zaman aynı şekilde aynı yolda devam edecekler ve yürüyecekler yani.
Kesinlikle aslında çok güzel bir yerden örnek verdiniz. Kız çocuklarına, yani konu biraz farklı gibi görünüyor ama temel sorunumuz bu.
Evet.
Kız çocuklarına oyuncak alırken bebek alınır, erkek çocuklarına araba alınır. Bu sefer baba niye çocuğa uzak? İşte ne bileyim anne niye arabayı sürmeyi bilmiyor kavramına aslında biz ebeveyn olarak temelinde atmış oluyoruz. Sonrasında bireyler büyüdükten sonra zaten dış etkenlerle de olumsuz bilgileri de alıyorlar. Ben erkek gibi davranacağım, ben de kadın gibi davranacağım formuna giriyoruz ya. Bu algının temelden, aileden, kökten çözülmesi gerekiyor diyoruz. Ben bir şey dikkatimi çekti.
Kesinlikle.
Bence böyledir. Durup dururken bu his gelmedi bana gerçekten.
<laughs>
Kadınlardan daha ziyade erkekler eğer sizin o doğru park etme yöntemlerini yeni öğrenmedilerse, daha nazik davranmaları gerektiğini yeni öğrenmedilerse ben başka bir şey demiyorum. Karşınıza çıktı mı böyle bir şey? Senin sayende biz bunu da öğrendik diyen erkek.
Var var var. Hatta şöyle anlatayım.
Ya nasıl da çıkıyor ortaya?
En son Yıldız Tilbe'nin bir konseri oldu. Şeyde Yenikapı'da çok böyle ciddi konserdi o ve çoğu insan dışarıda kaldı. Ben de bir ders çıkışında benim çocuklar gitmek istemişlerdi. Dedim ki siz gidin, ben sizi gelir alırım. Şu an beni takip ediyor. 3 tane oradan genç kardeşle tanıştım. Böyle Yenikapı'nın girişinde biz artık arabaları bir yerde park edip yürüme, yani Samatya tarafında arabaları park edip yürümemiz gerekiyor. Çünkü dehşet bir trafik var ve ilerleyeceğiz.
Evet.
Baktım yok, yan yola girdim. Böyle orada sahil yolunu bilirsiniz, böyle sağ tarafa arabalar park eder. Ama bir tane yer yok. Böyle biraz ilerledim. Sadece bir araç, normalde arabanın yönleri bu tarafayken şu şekilde denize doğru ters koymuş ama böyle girmiş oraya ama yani daha küçük bir araba olsa yolu kesmeyecek ama o kesiyor yolu.
Ters koymuş. Hı. Evet.
Dolayısıyla kestiğini fark edince oradan çıkmaya çalıştı. Çıktı. Dedim ki oraya ben gireyim. Sen bana yol ver, ben gireyim. Sonra bana yol verdiler. Ben oraya tek hamlede girdim. Şimdi etraftan beni izliyorlar ve o çocuklar da izliyorlar. Ben arabayı park ettim. Kapımı kilitledim. Şöyle döndüm. Bunlar Park edecek başka bir yer arıyorlar ama kullanan şoför çocuk da biraz acemi.
Evet.
Çok hani yeni yeni kullanan bir çocukcağız ama çok efendilerdi. Sonra dedim ki isterseniz yardımcı olayım, ben direksiyon eğitmeniyim dedim. Gerçekten mi dedi? Evet dedim. İndi arabadan çocuk. Tanımıyorum. Ben arabaya oturdum. Bir tanesi karşıdan sürekli gelen yolu kesti. Ters yönden gidip ileriye araba park edeceğiz.
Evet.
Ama orada bir seyircileri bir görseniz <laughs> bir kadın arabaya oturdu ve bu ne yapıyor?
Ve yapamaz diye bekliyorlardır eminim.
Erkekler yapamadı zaten, bana bıraktılar.
Evet.
O, nasıl yani diye bakıyorlar ve ben ilerledim. Oraya tek seferde onların bulduğu yere ters yönden girip arabayı park ettim.
A, süper.
Dediler ki ya abla helal olsun. Hadi beraber Yıldız Tilbe'nin konserine gidelim madem. Biz sana eşlik edelim. Sen de yalnız kalma. Biz beraber yolda yürüyoruz. Tabii engeller aşıyoruz. Dediler ki abla 1-0 geride kalmıştık. Senin yüzünden şimdi artık 2-0. Dedim ki yani siz benim evladım yaşındasınız. O yüzden yapacak bir şey yok. Kadınları sizden tek ricam. Kadınları lütfen zihniyetinizde aşağılara çekmeyin.
Evet.
İnanın bunu yapan çok iyi kadınlar var ve size de bunu gösteriyorlar. Şu an her yoruma, yani her yazdığı videoların altına, yayınladığım her şeyin altına yorumlarını yapıyorlar.
Ne kadar güzel.
Gerçekten güzel bir dostluk başladı onlarla.
Onu diyecektim. Tam dostluk kazanmışsınız hem de doğru bilgiyi aslında aktarmışsınız.
Evet.
Kadınlara şöyle bir toparlamamız da gerekiyor. Kadınlara en büyük baskı trafikte ne biliyor musunuz? Benim de gözlemlediğim. Ağır gidiyor ya. Heh, işte ağır gidiyor, işte onun yüzünden hız yapamıyorum. Sürekli korna basıp resmen taciz ediyorlar yani. Hani ona yanlış yaptırmaya yöneltiyorlar. Kazaları da kadınlar daha az yapıyor. Onun için hem dikkatliler hem de güzel, gayet sakin sakin kullanıyorlar. Biz kadınlar trafikte ne diyoruz? Erkeklerin baskılarına boyun eğmeden gidelim diyorum.
Ben onu Çaresiz Kurbağalar videosu var. Onu izleterek öğrencilerimi motive ediyorum. Kısaca gene anlatayım burada da.
Hı hı.
3 tane kurbağa bir yola çıkıyorlar ve derin ve sarp bir kuyunun içine düşüyorlar. Çıkmaya çalışıyorlar. Yukarıdan 3 tane başka kurbağa onlara bağırmaya başlıyor. Sakın uğraşmayın, öleceksiniz, artık oradan çıkışınız yok. Bir tanesi uğraşırken çok uğraşmadan düşüyor ve ölüyor tırmanırken.
Hı hı.
İkincisi tekrardan tırmanmaya çalışıyor. Üçüncüsü de tırmanıyor. Yani ikisi de hala devam ediyor. Ama ikincisi de bir süre sonra artık yoruluyor ve o da düşüyor, ölüyor. Yukarıdakiler sürekli var. Ya bak ölecekler, aşağıdakiler öldüler. Sen neden hala bunu yapıyorsun? Bırak artık, yoruldun, biteceksin. O duymuyor. Israrla devam ediyor çıkmaya ve herkesin artık böyle öleceğini ve başaramayacağını düşündüğü bir anda bir hamleyle yukarıya çıkıyor. Ve yukarıdakiler çok şaşırıyorlar. Diyorlar ki neredeyse yorgunluktan ve zorlanmaktan ölecektin. Yani biz sana bağırdık, bizi duymadın mı? O da diyor ki kulağım iyi duymuyordu. Siz bana bağırdıkça cesaret vermeye çalıştığınızı düşündüm.
Ben de bunu öğrencilerime diyorum ki arkadan size o kornaları basıyorlar ya, size hadi hadi diye böyle bağırıyorlar ya, duymayın, kapatın kulağınızı, açın müziğin sesini.
Ya.
Onlar size korna çaldıkça sizi tebrik ediyorlar. Harikasınız Ayşe Hanım, tebrik ediyorum diyorlar. Siz de dönün onlara, deyin ki teşekkür ederim, ben bunu başardım, diğerleri de başaracak deyin diyorum. Ve gerçekten çok güzel motive oluyorlar bu şekilde. Çünkü önlerine çok engel çıkıyor.
Evet.
En son yine hikayelerimde bir paylaşımım vardı bununla alakalı. Eşi araba kullanmasın diye şişeleri, böyle 5 litrelik süt şişelerini bütün arkaya yığmış. Biz derste bir açtık kapıyı, arkası şişe dolu.
A!
Ve biz o derse başlamadan önce ortayı sadece açıp arka aynasını görsün diye şişeleri boşaltıp benim arabaya yükleme yaptık. Dersi yaptık. Dersten sonra tekrar şişeleri geri arabanın içine yükledik.
Bu patolojik bir şey.
Yani <laughs> hikayelerimde var.
Gerçekten çok enteresan bir şey.
Yani bunu kaydettim.
A, ne kadar sıkıntılı. Yani niye bu kadar zorluyorlar karşı tarafa?
İşte buna rağmen kadınlar başarıyorsa ben her zaman söylüyorum, asla vazgeçmesinler.
Kesinlikle kadınların başaramayacağı hiçbir şey yok bu arada. Şöyle bir son cümlenizi sevgili şoför adaylarımıza, ehliyet alacaklara ya da almış olanlara böyle nokta atışı güzel bir örnek direksiyon eğitmeni tavsiyeleriniz vardır.
Var yani, onlara ben aslında tek cümle söylüyorum. Yani biraz önce de söylediğim gibi hayallerinizi kimsenin yıkmasına izin vermeyin. Önce aynanın karşısına geçtiğiniz insan için bir şeyler yapın ve başarmaktan korkmayın. İnanın onu başaracağınıza ve deyin ki ben bunu yapacağım. Ben hayallerime kavuşacağım ve Allah'ın izniyle hedef koyun. Ben şu tarihte şu yere arabamla gideceğim. Bu hedefi kendinize koyun ve ona inandırın kendinizi diyorum.
Evet.
Ve her zaman yılmayın, başarmaya kendinize odaklayın, umudunuzu yitirmeyin.
Kesinlikle azim her şeyden önemlisi azim. Ama ne yaparsak yapalım, sevgiyle yapalım, yılmadan yapalım. Sevgili erkekler, siz de kadınlara aşırı derecede zorlama yapmayın. Özellikle de bu anlamda diyoruz.
Biraz rahat bırakın.
Evet, biraz rahat bırakın yani.
<laughs>
<laughs> Evet. Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık Büşra Hanım.
Rica ederim. Ben teşekkür ediyorum.
Böyle sizin gibi eğitmenler oldukça hem kadınlar çok daha rahat edecekler hem de erkekler de rahat edecekler. Çünkü onlar doğruyu bilmiyorlar. Nasıl davranması gerektiğini bilmiyorlar.
Evet.
Onun için bu yöntemleri de sizden biliyor olacaklar, öğreniyor olacaklar.
İnşallah.
Teşekkür ediyoruz tekrar. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim.